Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. E T S iki'deyiz ve bugün altımızda yeni çıkan otobüsümüz Man Lions Coach R sıfır yedi Euro altı var. Yine oyuncuyuz biz ekibi ve diğer arkadaşlar gerçekten mükemmel kaliteli bir otobüs yapmışlar ve biz de hemen ilk seferimizi bugün yapacağız. Önce aracın özellikleri ve araçta emeği geçenlerin isimlerini bir okuyalım. Ardından seferimize arkadaşlar başlayacağız. Hemen araçtaki e, özellikler bir nokta otuz sekiz arkadaşlar, yüksek e, model kalitesi, iki adet interiör seçeneği var. Gerçekçi motor sesi F-mod beraber, gerçekçi fizik, şoför ve yolcu ışığı mevcut. Kendine ait jant, animasyonlu kapı ve bagaj, seçenekli ön led tabela mevcuttur diyor. Yine seçenekli e, plaka mevcuttur. Direksiyon ve çıta mevcuttur. Yolcu, templates ve kabin D L C uyumlu arkadaşlar. Gerçekten efsane bir araç yine bizi bekliyor. Ve bugün neredeyiz? Önal Map'teyiz. Önal Map'te şu anda bulunduğum yer Kırklareli Otogar ve e, gideceğiz Edirne Otogar'a. Hemen şöyle araca bir bakalım. Ardından da yavaş yavaş arkadaşlar e, çıkalım yola. Evet. Önce bir aracımızı çalıştıralım abi. Şöyle bir. Bugün arkadaşlar tam o bölgeye uygun şöyle kale seyahat yaptım. Sıfırdan bakalım şöyle bir. Vallahi oyuncu biz ekibi ve diğer arkadaşlar yine gerçekten otobüsler harika oluyor. Bakın jantlara man. Şöyle bakalım bir. Evet arkadaşlar hemen bir kapıyı açalım. Ufaktan. İçinden de bakalım. iki artı iki ve iki artı bir var. Bagajlar. Şöyle içeri girelim. Abi güzel ya. Oh, herkes keyifli. Ben, ben bu kadını hiç sevmiyorum niyeyse.
Evet arkadaşlar, araç budur. Yine seferler bizi bekliyor. Bir de şöyle hemen şeye bakalım. Bütün ismini açalım arkadaşlar. Kabin içine bakalım. Şöyle bir bakın, kapandı. Evet. Ben bugün beyaz yaptım. İçinde e, yolcu kabin ışığını da yolcu ışığını da kırmızı yaptım. Evet arkadaşlar, artık başlayalım yavaş yavaş. Hatta bir de şöyle bakalım. Bakın ilk açılınca şöyle bir man yazımız geliyor. Evet, süper. Yine bir direksiyon ve bu ikini şu an ben man şekilde yaptım. Farklı farklı sizler yine yaparsınız arkadaşlar. Diyelim ufaktan kapıları kapatalım. Bagajlar kapansın. Gördük. Ve artık yavaş yavaş çıkalım. Bakın şu anda Kırklareli Otogar'dayız. Ufaktan başlayalım abi. Ha bu arada evet, emeği geçenlerin isimlerini oku okumadık herhalde. Hemen onu okuyayım. Çok pardon. Emeği geçenler Oyuncus, Biz, Harun Aras, Servete, Metehan Milal, İsmail Aslan, Artin Kazancıyan, T R Z Pro, Abdullah Zengin. Epey kalabalık bir liste. Hepsinin emeğine sağlık. Yine güzel güzel çıkalım seferlere. Oyun sesini bayağı bir açtım ama ses az geliyor. Niye anlamadım. Şuradan bir çıkalım abi. Bugün hava böyle biraz parçalı bulutlu yine. Gri bulutlar var. Şöyle bir gardan çıkalım. Gidelim. Hop. Edirne Gara. Yine anlık droplar yiyoruz. Evet. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Bütün Kırklareli'ne buradan selam olsun diyelim.
Ve Edirne'ye gidelim. Kapattığımızda biraz daha tabii içerisi karanlık oluyor. Haritamızda ön map'ti. Onu da hani yine söyleyelim. Son çıkan bir nokta otuz sekiz versiyonu. Hem araç hem harita linki açıklamada arkadaşlar olacaklar. Sizler de indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Geç abi geç. Şöyle gidelim. Navigasyon nerede burada? iki saat bir yol vardı. Şu an bir saat elli dakikamız kalmış. Bundan önce en son Neoplan vardı arkadaşlar. O da kaliteliydi. Bu da kaliteli. Gerçekten otobüsler mükemmel devam ediyor böyle. Evet Baba Eski Edirne. Skinler yine fazla fazla var. Ben bugün buraya uygun bir kale yaptım. Kırmızı bize mi yandı? Aynen. Hem iki artı bir hem iki artı iki, iki artı iki var. Keşke bir yağmur yağsa.
Sesler mükemmel. Tıs tıs. Kavaklı geçtiğimiz yer. İki oldu bu. Anlık bir drop yiyoruz. Hayırdır inşallah. Kurallarımız böyle. Sesler güzel ama. Biraz geç kaldık ama neyse. Grafik modumuz arkadaşlar hem J B X hem Naturalux ikisini birden e, kullanmaktayım. Fakat J B X'in galiba linki silinmiş. O yüzden ona bir şey diyemiyorum. Gerçi yine ikisi de orada olacak ama e, büyük bir ihtimalle link silinmiş arkadaşlar. İndiremiyorsunuz yani. Eğer yine bulabilirsem yeni bir linki oraya koymaya e, çalışacağım.
Ya beraber hem Natorix hem de J B X'i aynı anda e, kullanmaktayım. Bir de Skyfix var işte. Böyle güzel görünüyor. Hatta dünkü canlı yayında e, kimdi bir arkadaş sormuştu ama şu an ismi gelmiyor aklıma. İşte J B X maalesef şu anda linki yok gibi. Vardı ama sil-, e, silmişler. Ama yenisini bulabilirsem eğer mutlaka açıklamaya koyarım. Evet. Bugünkü seferimiz Kırklareli Edirne. Ve artık son kırk dakikamız kaldı. İki defa bir anlık drop geldi. Böyle saniye sürmedi herhalde. E G S. Vay sese bak. Yakında kantara girmenize gerek yok. O, o ses ne ya öyle? O bile değişmiş yani. Hadi be abi, önün boş. Devam et. Bu tırın arkasından gidelim. Heh. Eyvallah. Biz Edirne'ye doğru devam. Otobüs yani konforlu, rahat, gerçekten kaliteli. Bir kez daha herkesin emeğine sağlık diyelim. Evet, otogarı gördük abi. Ufaktan yanaşalım sağ tarafa.
Edirne'ye buradan selam olsun diyelim ve artık yavaş yavaş şu gara giriş yapalım arkadaşlar. Ufaktan bitirelim. Haydi bakalım. Var mı orada boş, boş peron? Şöyle kalsın. Evet arkadaşlar, yeni çıkan Man Lions Coach aracımızla bugün şöyle bir ilk seferimizi yapmış olduk. Kırklareli Edirne Önal Map'te gelmiş arkadaşlar geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.